Fırat Nehri Peygamberler şehri Şanlıurfa'ya hayat verir. Eteklerindeki kel aynakların neslini korur. Tek tek Milli Parkı'nda ve dünyanın en büyük çiftliği Ceylanpınar Çiftliği'nde ceylanlar gezer. Suruç Ovası'nda dünyaca ünlü Arap atları yarışır. Kuşlar insanları peşine takıp gökyüzünde hayranlıkla izleyeceğimiz taklalarını çoktan atmıştır. Cenab-ı Allah peygamberler şehrine cömert davranmıştır. Harran pamuğun yurdudur. Halfeti sakin ve saklı bir cennet parçasıdır. Siverek'te Takoran Kanyonu'nda bir sefer alır götürür sizi Karacadağ eteklerindeki kayak merkezine. Karaali kaplıcalarında şifa bulursunuz. Ceylanpınar çiftliğinde peynirin, yoğurdun, tereyağının doyumsuz tadına varırsınız. Burası medeniyetlerin beşiği, insanlığın eşiğidir. Burası yukarı Mezopotamya'nın kalbi Urfa'dır. Burası Edessa'dır, Ruha'dır, Şanlıurfa'dır. Memleketinize hoş geldiniz.